Peki hocam, hastanenin önemi var mıdır? Gidilecek hastanenin.
Tabii yani şimdi burada en önemli konulardan birisi.
Hastane seçimi de önemlidir, değil mi?
Burada hastane seçimi muhakkak ki bu ameliyat yapılacaksa iyi bir hastanede yapılması lazım.
Hı hı.
Yani gerekiyorsa mümkün olabildiğince A kalitede bir hastanede yapılması çok önemli.
Evet.
Çünkü anestezi açısından anestezi ile cerrahi senkronize çalışırlar burada. Ameliyat esnasında çalıştığınız bölgenin kanamaması gerekiyor. Bunu sağlayacak olan anestezi uzmanıdır.
Hı hı.
Gene size konforlu bir çalışma şekli sunması gerekiyor ki sizin yaptığınız bir takım işler görsel boyutuyla hem çalışma şekliyle bu gerekli.
Hı hı.
İkincisi tabii bunun yanı sıra kullanılan malzemeler. Çünkü genellikle iyi malzemeleri iyi hastanelerde buluyoruz.
Evet.
Kaliteli olması gerekiyor. Bunun içine kullanacağınız tüm cerrahi ipliklerden tutun da tüm malzemelerin, dışa kullanacağınız malzemelerin, gene burun içindeki kullanacağınız tamponların kaliteli olması gerekiyor.
Hı hı.
İşte aynı zamanda fonksiyonelliği de düşündüğünüz zaman burunda bir tıkanıklık da söz konusuysa, hele et gibi veyahut da burundaki konka dediğimiz iş gören organlar, burun etlerinin küçültülürken kaliteli bir şekilde küçültülmesi gerekiyor.
Hı hı.
İyi son teknikleri kullanmanız gerekiyor. Radyo frekans mesela, lazer teknolojisi gibi.
Evet.
Bunları kullanırken tabii burada hastane kaliteleri ön plana çıkıyor. Bunu daha alt klas bir hastaneye gittiğiniz zaman pek çok şeyi bulamıyorsunuz veyahut da yeterli malzemeyle karşılaşamıyorsunuz. Ekipman açısından oldukça zayıf oluyor. Her ne kadar cerrah ve anestezi uzmanı iyi olsa bile bir takım ekipmanların da hastanede tam olması gerekiyor. Genellikle alt klas hastanelerde bu tür eksiklikler fazlaca yaşanıyor ki bu ameliyat girdiğiniz zaman kozmetik bir ameliyat.
Hı hı.
Neticede sonucun da aynı paralellikte gitmesi için altyapının iyi olması gerekiyor hastane bazında.